X kare çarpı y'nin ikinci türevi eksi 2'ye eşittir 0 diferansiyel denkleminin açık çözümünün fx eşittir x kare eksi 1 bölü x olduğunu gösterin denilmiş. Şimdi arkadaşlar burada y eşittir x kare eksi 1 bölü x verilmiş değil mi? Bir de diferansiyel denklem elimde var. İki defa türev almamı istiyor ve y ile bu ifadeleri çarpmamı istiyor. Peki öncelikle şunu söyleyelim. Yx eşittir x kare eksi 1 bölü x olduğu bize verilmiş. Daha sonra bunun iki defa türevini almamız lazım değil mi? Şöyle yapalım. Önce bir defa alalım. Y türev eşittir. X karenin x'e göre türevi 2x. Eksi 1 bölü x diyor. Eksi 1 bölü x dediğim şey x üzeri eksi 1'dir değil mi? Peki eksi 1 başa düşer. Eksi eksi artı yaptı. X üzeri sonra 1 azalacak değil mi? Türevden dolayı eksi 2. Peki bu şekilde kalsın. Şimdi gelin bu ifadeyi bir defa daha türevini alalım. Y'nin ikinci türevi eşittir. 2x'in x'e göre türevi 2. Sonra x üzeri eksi 2'nin türevini aldım. Eksi 2 başa düşer. Eksi 2 çarpı x üzeri 1 azalacak değil mi? Eksi 3. Peki bu ifadeyi birazcık düzenleyelim. Y'nin ikinci türevi eşittir. Şöyle iki parantezini alabilirim mesela değil mi? İki parantezini alalım. Buradan 1 gelecek. Diğer taraftan da eksi 1 bölü x küp gelecek değil mi? Bunu ters çevirdim. Peki bu şekilde bir kalsın elimizde. Evet, her şeyi elde ettiğimize göre gelin şimdi diferansiyel denklemde yerine yazalım. X kare çarpı y'nin ikinci türevi diyor. Peki şöyle yapalım. X kare çarpı y'nin ikinci türevi. Hatta gelin bu 2'yi dağıtmış halini yazalım. Daha güzel olacak. 2 eksi 2 bölü x küp değil mi? Peki eksi 2 çarpı y ifadesi. Bu da x kare eksi 1 bölü x. Gelin bu ifadeyi birazcık düzenleyelim arkadaşlar. 0'a eşit olduğunu göstermeye çalışıyorum. Unutmayın. X kare içeri dağıttım. Buradan da 2x kare geldi. Daha sonra eksi 2x kare bölü x küp. Şöyle x kare ile bunun kuvveti gitsin. Yani eksi 2 bölü x kalmış oluyor. Daha sonra eksi 2'yi burada içeri dağıtıyorum. Eksi 2 tane x kare artı 2 bölü x yaptı değil mi? Şöyle mavi rengimizi alalım. 2x kare ile eksi 2x kare birbirini götürdü. Eksi 2x artı 2x bunlar da birbirini götürdü. Dolayısıyla 0'a eşit olmuş oldu. Dolayısıyla y eşit x kare eksi 1 bölü x fonksiyonu bu diferansiyel denklem için bir açık çözüm haline gelmiş oldu ve bu şekilde gösterdik. Evet, aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. O halde bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.